Ne?
Fatih Kılıç onun YouTube'daki adı. Benim videoya yazdım.
Ha, Berkay.
He,
O Fatih Kılıç Murat mı? Berkay sen misin?
benim ben.
Ha, ben de diyorum amına koyayım. Videonun başlangıcı Murat ne zaman izledi de gördü diyor.
Ama o öyle bir yerde başlatmışsın gay diye başlıyor.
He, direkt öyle başlıyor video.
Forma kırmızı gözüküyor şu an.
Ben de kırmızı aynen.
Bende de kırmızı.
Klasik mühendis hatası işte. Kodumun mühendisleri.
<laughs> Klasik bir FIFA mühendisi.
Kodu kodu hayatımın amına koydu.
Beide Mannschaften wollen heute glänzen, wollen auftrumpfen, wollen dieses Duell für sich entscheiden. Es zählt nur der Sieg und die Stimmung im Stadion passt zu diesem Spiel.
Her maçta teknik direktör değişiyor. Yemin ediyorum Beşiktaş'ı geçtik amına koyayım.
Die ist jetzt schon sensationell. Gleich kann's losgehen. Bleiben Sie dran.
Nereden biliyorsun teknik direktör olduğunu? Belki sadece teknik direktörün çırağıdır falan.
Lan. Mami.
Kalfa değil mi?
Schaffen Sie das? Gleich werden wir es erfahren.
Hmm.
Bleiben Sie dran.
Poyraz Berber mi lan bura amına koydum.
FIFA 24 2900 lira mı oldu?
Evet.
Hey lan.
Hallo, liebe Fußballfans, ich begrüße Sie
PlayStation'da.
O ne oğlum?
herzlich zu dieser heutigen Partie.
Evet.
Ich bin Wolf Fuss und ich werde dieses Spiel heute
Lan oğlum max 70 dolar
Evet.
gemeinsam mit dem Kollegen Frank Buschmann für Sie zu Hause
olamıyor mu?
Türkiye'de yaşadığını unutma.
kommentieren. Wir sind heute zu
Vergi mi
Gör oğlum bak.
Gast bei einer Partie aus dem Clubs-Modus.
var? <laughs> Anlamadım, çok saçma.
Ha illa sıkıştıracaksın topu.
Im Stadion ist alles bereit für ein echtes Fußballspiel.
Yo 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 yo.
İşte
Ya amına koyayım ya.
Tja, Wolf, das ist interessant, die
sıkı gidiyor pas istiyor.
Yo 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 yo.
beiden im direkten Duell zu erleben.
Amına koyayım daha neyi olsun.
Buyurun.
Es könnte ein Highlight werden.
Kanka yukarıdayım lan lan.
Düz düz ver, düz ver, düz ver.
Geç geç geç.
Da ist die Flanke.
Lan versene amına.
Aga
Oğlum dümdüz pas
Ya geçseniz de
yani en
bekliyorum lan.
baba.
olmayacak şeydi bu.
Kanka kaleciyi açıyorsun amına. Nereye geçecek?
Nereye geçtik?
<laughs> Kaleci.
Açacağım canım istiyor. Baba ortam yüksek.
Ya amına koyayım ben şu yüksek yerde topu vuruyorum.
Hadi bak.
Abwehr muss aufpassen, sie kommen.
<laughs> Ya düz pasın daha yüksek senin amına.
Bak bundan bahsediyorum abi. Bayılıyorum ya.
Tamam kanka yap, ultimate'e gir yap.
Ya inanılmaz bir şeysin sen ya.
Hadi
Gute Chance.
Al işte ben attım bu golü.
lan at şunu.
Golü ben attım bu arada.
Er kann diesen
Aga
Ya
Ball halten, aber
sol
amına koyayım atamıyorsun.
Ee,
fazlaydı sanki.
nicht.
Niye sol ayakla vurmadın?
oğlum çok zayıfım ya.
Ver lan o topu amına.
Vur orada orada orada.
Solağım ben.
Da kann er ihn
Offside.
Offside.
Offside mı?
Değil lan değil.
So, das war nix.
Tertemiz.
Die Szene sollte man jetzt
Orada rövaşatayla bir pas versin.
Emre
ganz schnell vergessen. Sehe ich auch so.
Tuzu basamayayım lan.
Das war nicht
Çişi
Neyse ben bir şey yiyorum ya. Bir şey yiyorum ya konsantre olamıyorum böyle.
Allah Allah. Vay amına Berkay ya.
Steht heute hier im Mittelpunkt aufgrund des neuen
Vallahi bir şey yemesem bir 5 dakika
Yeme amına koy.
im letzten Spiel vielleicht keine allzu große
Elinde kardeşim bir şey.
duramıyorum.
Überraschung. Er ist der neue Topscorer dieser Clubsmannschaft und das ist eine unheimlich starke Leistung.
Ben gelince bana da yedirecek. İşin kötü tarafı orada mı?
Er ist in einer überragenden Form und ich bin sicher, da wird
Attım aşağı. Kanka.
Hop bir daha.
es die Abwehr auch heute wieder sehr, sehr schwer haben.
Yap yap sabaha kadar yap. Bir gün kaybedeceğiz şöyle bir top. Amına indirsene şu.
Abi onu yaparken kaybetti 10 saniye hiç yani. Öyle
Evet yani.
Çok oldu kanka çok oldu.
<laughs>
Sadece bir tane olsa.
Ben havama atayım da 10 saniye koymaz bana.
Kanka bak ne yapak biliyor musun? Maç bitince çıkar Ultimate Team'e girip orada yap.
Er holt sich den Ball.
Sabaha kadar yap bana.
He valla.
Volta la bunun yeri Volta.
Bana.
Volta da yapacağım.
He Volta'da yap ama.
Ah, toller Pass.
İndirdim sana.
Orada volta atıyorlar.
İndirdim sana.
İndirmem.
Vur.
Ganz alleine die Chance.
Vur.
Vur amına. Bak
Yemin ediyorum
Frühes Tor.
sen beni
orada bir
Immer wichtig.
düşünmezsin de.
atlet çekecek zannettim. Bir
So haben sie sich
Sen beni düşünmezsin
koptu.
He valla.
de ben seni düşünürüm Mami.
ein perfekter Start in diese Begegnung.
Gider hala çalım yapar pas atmak yerine. Bak işte ya.
Oy.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bak işte ya.
Ben yo, yo, yo.
Kırmızı kart var devam ya.
Yo yo diyor amına. Hakem nasıl koştuğunu görmüyor musun amına?
Topa müdahale oğlum.
Niye faul o zaman amına koyayım?
Ben kırmızıdan bir haftasın hakem.
Sen adama top mu diyorsun?
Oyun bozuk.
Baksana takım formaları falan değişik. Oyun bozuk şu an.
Das hätte gefährlich werden können, aber
Verdim.
Mertcan vermezsen de gaysin.
abgewehrt.
Amına koyayım sen topunu sür çocuğa laf
Mertcan değildi Batu.
Ya sen tut.
edeceğine.
Aldım aldım, sıkıntı yok.
Ne diyorsun? Top bende bile değil, bana laf
Daha kendimizin kimin olduğunu bilmiyor amına. Berkay yediği şey
Her maç
yapma.
Mami'nin de konsantrasyonunu bozdu
yenildiğimiz iş.
Er kann den Ballbesitz nicht halten.
amına koyayım. Ne yiyor? Ha her topu da isteme ya.
O... Ya senin sağdan sola niye geçiyorsun?
Vallahi billahi kanka yerinde dursam.
Mertcan istem.
Mesleki dezenformasyon.
Ya amına koyayım sen meslekini.
<laughs> MDO'ya alışmışım.
Hadi be.
Yetişemedim ya.
Medyada sürekli sağdasın Mami, yani boşuna yalan atma bacanak.
Tamam bacanak.
Top gel. Bak geldim bomboşum.
Attı şimdi. Attı attı attı.
Klasse Aktion.
Attı attı attı.
Çok iyisin ya. Bak bu kadar. Top ayağıma daha yeni değiyor amına.
Damit beträgt die Führung schon 2 Tore.
Bir asist bir gol.
Harikası kardeşim.
Bence iyi.
Das Tor nochmal in der Wiederholung. Erst der gefährliche Steilpass
Ben de bayağıdır görmüyordum, iyi oldu.
<laughs>
und dann aus kurzer Distanz ist das stark gemacht. Da haben sie am Ende keine große Mühe mehr.
Pops. Bende de crunch var baba. Sabah kahvaltıda yiyorum.
Mit viel Druck den Ballverlust erzwungen.
L1 üçgen, L1 üçgen.
Tamam bacanak.
Çok iyi. Vuruyorum beyler. Direkt vuruyorum geliş.
Ben de ben de ben de ben de hayır.
Direkt vurma, biraz oyna biraz oyna.
Ben dedim bak. Ben
Ya
Oğlum.
dedim.
üf.
Ben bak daha top
Weiter gefährlich.
Geri oyna.
gelmeden söyledim amına koyayım.
Oyna. Berkay vur koçum. Berkay çok kötüsün falan böyle.
Aa, ıskaladım be.
Şaka şaka.
Doğru kanka, şut da kötüyüm ya.
Yo yo yo.
Harbiden.
Onu da kabulüm. Ama pasıma laf ettirmem bacanak.
Verteidigen erstmal den Ball.
iPod.
En iyi.
Bacanak diyor. <laughs> Yapacağım bacana.
Erneuter Ballverlust.
Verdim geri. İsteyin. Of. Mertcan bu oğlum bir daha lan. Bak şansını bir daha. Mami görebilirsin. O ya amına koyayım ya.
Gut geblockt.
Of kanka.
Tamam bu sondu bu sondu.
Keşke Barış geleydi ya.
Vallahi bu sondu tamam.
Keşke Barış geleydi ya.
Bu dakika sondu falan.
Ya vallahi amına koyayım ya. Aşağıdayım.
Oyna kanka. Geç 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 geç. Verdim koçum.
Orta öne pas.
Oynadım oynadım oynadım.
Zug nach innen.
Geri bir daha lan. Geri bir daha lan.
Geri geri.
Çok iyi çok iyi.
Çok güzelsin sen.
Kanka
Mertcan çok kötüsün.
<laughs>
Nur zeigen konnte er es hier nicht, weil sie ihn zumachen.
L2 ile niye vurmuyor Mertcan? En azından rovaştaya kalkıyor öyle.
Ah öyle gelmiyor valla.
Weil sie da
Yani ay.
Mertcan şey yap kanka. Şeyle mi oynuyorsun? Yön tuşlarıyla mı oynuyorsun? Analogla mı?
Yönlü oynuyordur.
Analog mu?
Hı.
Ya işte analog yön diyor.
Şey kanka kaleye hani kaleye
Analog oynayan kaldı mı lan?
Das war Ballverlust.
yönlendiriyorsun ya. Sonuna kadar götürme.
He, kafa topu infosu veriyor bu.
Kafa vuruşu yapacağın zaman. Tamam mı? Ha,
Kanka bence orada
Tamam.
bilmiyorum belki biliyordur bilmiyordur.
L2 ile vursun ya. İndir artık. Amına koyayım.
Bence kendi kafasına göre oynasın.
Sonuna kadar getirince
Adam da artist yaptı.
Ballverlust jetzt von den Invincibles.
böyle oluyor. Orta boşum.
Berkay sen de. Oğlum yani çok iyi araya gitti top.
Ah be. Havadan atacaktım oğlum. Havaya havaya.
Havadan atıyor diyor. Amına havadan atsam var ya şu an benim adamın bacağı kopmuştu amına.
Kendi uzay mekiğimizi üretiyor.
Vallahi.
Gut verteidigt.
En üstü gör. Bak. Güzel.
Berkay yemek yemesin abi çocuk.
Geride kaldı baba.
<laughs>
Geride. Son 2-3
Afiyet olsun
Çocuğa her şey yemek.
şeyim kaldı ya, bekleyin.
bacanak.
<laughs> Son 2-3 şeyim kaldı ya, bekleyin hacılar.
<laughs> Tamam bacanak. Sıkıntı yok bacanak.
Könnte was werden. Aber am Ende
İstemem abi.
Dobloyu ne yaptın ya?
dieser eher harmlose Kopfball bei
Neyse Mertcan istedi. Mertcan diğer kanada bacana.
Hemen gör oğlum. Çok iyi.
Aga vallahi göremedim bak.
Tamam oğlum hızlı.
Bak.
Tam bomboşum.
Tamam hızlıyım.
Offside'e dikkat et.
Değilim oğlum. Amına koy.
Bringt den Ball jetzt in die Mitte.
Atmadan gelirsen
Verdim amına koy. Dönemedi adam. Mertcan'ı indirdim ben de arkası dolu diye.
İndiremedi de kaldı öyle.
Direkt vuracaktım. Dedim vurmayayım ama.
flash top.
<laughs> Ama hareket yapacak ben ya.
Und jetzt will er dem aus, da stand er zu sehr unter Druck.
<laughs> Saat dar geliyor artık.
Yetmiyor abi.
Vallahi yetmiyorsa amına.
Machado
Adam bir de su içmem lazım.
Onu da iç kardeşim. Sen direkt sahur yap amına.
geht damit vollem Einsatz auf den Ball.
İndirebiliyor mu direkt? Yok.
Yok.
Hadi bakalım.
Sie suchen ihre Chance.
Hayır ya.
Sie versuchen viel, um hier wieder ins Spiel reinzukommen, aber diese Chance können sie
Oo iyi vurdu ha. Niye ayak dışı vurmadıysam al. Yazayım şuna L2 ile vursun.
İstiyorum aşağıya.
nicht nutzen. Und man spürt, da geht vielleicht noch was.
Çok güzel geldi.
Oğlum.
Abi.
Wir sind in der Schlussphase dieser ersten Hälfte.
Hayır kendi ayağımdan da açmıyorum.
Die Gastgeber führen deutlich.
Ne diye öküz gibi açıyorsun ayağından? Dripling dripling her bokunuzu yüksek ya.
Ben offside'dayım lan.
Das kann was heißen, ich glaube,
Mertcan sende.
Şimdi ama.
Şimdi değil, şimdi değil. Tamam.
beruhigt in die Pause gehen.
İndir kanka.
Es läuft alles. Und die Stärken, die sie auf dem Papier haben,
Hadi be.
Anani.
gerade gegen diesen Gegner, die bringen sie auch auf den Rasen.
Helal be.
Bot hadi lan. Maç defansa gitmiyorum abi.
İyice şeye vurduk anasını satayım.
Evet artık küfürleri de çalıyor.
Nachspielzeit ist angezeigt. Es gibt noch eine Minute oben drauf.
Çalsın bacanak.
<laughs>
Bacanağı da çaldım.
Gehalten.
Ben de çaldım.
Adam komple bacanağı çaldı. İste Mertcan. Oğlum iyi ilk yarı bitmiş.
Neyse bir su içeyim.
So, wir hören
İç iç.
Mami'nin
auf.
Bacanak.
arkadaş çevresi olmasa konuşamayacak.
Das war's für den ersten Durchgang in diesem Spiel.
Harbi. Sen arkadaşım yok, hiç konuşamıyorum, öyle susmuşum.
İyi işte.
Vallahi güzel içtin. Teyze var ya su içiyor ama onun gibi içtin ama.
Ben içtim burada.
Oha.
İnşallah ağzına sokmuşsundur kanka.
Ötekine değişmiş. Bayağı bir ses geldi.
En son Mami'ye soktuğumda o ses geldi.
Mit einem klaren Rückstand für die Invincibles geht es hier nun weiter mit dem zweiten Spielabschnitt.
Alınmıyorsun değil mi kanka? Kanka yerine geç kanka. Çiğ köfteci var aklıma o geldi amına.
Freistoß.
Ben eksik atayım kanka.
Kanka nar eksik. Amına koyayım ya. Adam var ya ürün satmak için.
İsa Musa sen cuppa cuppa cuppa
Sen bize
Da ist die Flanke.
ya adamlar gösteriyor cuppa cuppa amına koy.
İyi attılar lan. Hello. Ana kurtardı zannettim ya.
Tam cuppa cuppa yaptılar
Macht er da das Tor?
En aşağı en
güzel.
Das ist natürlich eine überragende Szene.
aşağı en aşağı.
Die Invincibles verkürzen den Rückstand auf ein Tor.
Oğlum bak.
The ball rolling.
Geht jetzt sogar noch mehr.
At amına koyayım faul var.
Wie bewertet die Schiedsrichterin jetzt
Mertcan'ın bir saniye önce yapamadığı değil mi?
Aga bir saniye önce ben veriyorum da pink vermiyor.
dieses Foul?
Pink işareti var mı sizde?
Amına koyayım şeyler
Var
Ama oğlum.
ayarlamayı unuttum.
var, sarı var. Kanka arkaya açarsam var ya.
Aynen aynen. Ama adamlar şöyle şöyle bak tam şuraya kanka.
Arkaya. Şöyle. Bizim bota doğru, bizim bota doğru bak.
Sie
Ya da pas at kanka.
Oğlum.
machen hier im Moment
Bir şey yap da.
Pas pas da olur bilmiyorum.
eigentlich nichts mehr fürs Spiel.
Ne yaptın söyle.
Zug zum Tor, Fehlanzeige, aber irgendwo
Amına koyayım.
Bir daha
nachvollziehbar.
Kendisi bile bilmiyor.
aşağı.
Dieser Sieg wäre ein gutes Resultat für sie.
Lan sana atmaya çalışıyorum.
Und den Gästefans gefällt dieses Geplänkel überhaupt nicht.
Kaldırabiliyor mu? Döndürebiliyor mu? Vurabiliyor mu?
Hadi be.
Abi hiçbir halt yap.
Gehen wir jetzt mal vorsichtig den Ball.
Öyle bir yokum ki.
Vallahi Mertcan.
Mertcan şey diyelim Batu. Burada tek adam varsa da benim abi.
<laughs>
Kendi başına oynuyoruz abi.
Onu bilmiyorum bak.
Klasse Szene.
Geldim amına koyayım. Yine geldim savunmaya kadar ya.
Aber dann wird doch nichts draus.
Verdim. Dön aşağı yardır.
Kafanızı bir halledin.
Yardır yardır. Çok iyi. Mami orada.
Mertcan bir düz bas, düz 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 düz.
Was macht er draus?
Kanka versene şu. Ya beyler.
Sen bir topsun ki. Sen bir top.
Aga vallahi
Yendik yendik yendik.
sana vermeye çalışıyordum yemin ederim bak kırmızıya.
Oğlum. Yani
Muhammed ne önümde takıldı lan niye vereyim?
Kanka manyak mısın? Düz versen aldım ya topu.
o bence orada direkt Mami'ye vermen lazımdı.
Orada düz verdim zaten. Abi dibinde kaleci, dibinde kalecinin.
Kalenin dibinde de verme.
Yok yok ilkten diyorum kanka, şimdi değil ilkten.